Arkadaşlar bugün Roblox'ta savaş topu, hayır lan, bıçak topu ikiye mi? Evet eden devam edelim hatta bıçak topu iki değil. Bu arada açılması birazcık uzun sürecek. Kötü bir şey oluyor bu arada. Şöyle size birkaç dakika bekleyeceğim. iki üç dakika beklemenizi istiyorum. Ee, sesimi de açacağım biraz. Orada telefon rahatsız etme modunda, çünkü rahatsız etmemeden kaldığım gibi falan mesaj yağıyor. Ben de bundan çok rahatsız olduğum için telefonu her zaman rahatsız etme modunda tutuyorum. Ama annemle babam bir yere giderken tabii ki de telefonu rahatsız etmeme modunu açıyorum. Bu arada bunu nasıl yaptığımı akşam altıda bir video yollayacağım kanalı yine. Orada nasıl yaptığımı göstereceğim. Hala açılmasını bekliyorum. Hiç bu kadar uzun sürmezdi, açılması lazım şimdi ya. İ V D'nin. Yan tutalım şöyle, açıl sinyalleri verelim adama. Bu kadar ol- olacağını düşünmüyordum ya. Adamları bir dakikadır bekliyoruz. Evet, adamın asabını bozma. Demek ki iyi video oynamayacağız. Dondu. Heh. Çıktık. Şimdi o zaman hayalet topu oynayacağız. Hayalet topu giriyor. O yüzden hayalet topu oynuyorum. Şöyle yanlayalım hemen. Sese bayılıyorum. Bizim bıçağımız bu, bakın. Hayalet topu. Adamları izliyorsunuz. Yani sesi birazcık kısacağım arkadaşlar. Oyunun sesi çok bağırıyor çünkü. Ee, dokuz şey var. Hmm, boş ver. Bu neymiş? Bakın burada bizim silahlı bıçaklarımız var. Bıçak topu e, oyunun başında bir sandık açtım. Oradan ne geldiğini gösteriyorum. Bu geldi. Şey gibi ya. Ama ben şu an mor kılıncı kullanıyorum. Bir izleyelim bunları ne yapıyorlarmış. Biri gitti. Allah sana bozmadı yolu. Hmm. Savaş geliyor, çek. Yakın olmalı, sıkıntı oldu bizim.
S. Era. Ben adımı salladım. Ne kadar olmuş video? Şu eve de olayından dolayı cidden üzgünüm. Eve de oynayacaktık. O teknik bir sıkıntı yaşandı. Biz de taş topuna girmeye karar verdik. Bıçak topu ve ziyaret. Şimdi bir ve bir mi kaldılar? Ziyarette. Bakın bir kişi daha var mı? Bir var. Bir var. Beckham versus güzel karakterli insan. Beckham versus. Bence Beckham. Beckham'ın adı neymiş? LOL B F B sıfır. Evet evet hızlandılar iyice. Ama Era da fena saldırmıyor. Uf, oha oha rokete döndü top. Ve LOL B F bu kazanıyor. Efsane iş çıkarttı lan. Leo var. LOL nerede? LOL B F orada. Leo var. Neden bunlar o kılıcı kullanıyor? Şu katana kullanıyor. Mor kılıcı. Hayalet top oynuyor. <clears throat> Ee, Sport. Sport, sport, sport olsun. Map sport olsun. Mezarlık değil. Ee, hayat top, map sport tamam güzel. Sport'u bilerek seçtim ben. Çünkü çok güzel bir taktiğim var. Hop. Ha benden önce kaptı. Çakal. Era. Bana gelmeyecek. Sana gelmeyecek. Era'ya geliyor ve Era A F K. Nasıl? Bu A F K demiş. A F K sarıyordu da bu Era'yı. Leo. Yine eledi. Bera. Az kaldı. Era'yı ederim şimdi de. Bundan köşede burada bekliyor bunlar. Şöyle şifre açacağım.
Bir buna bir buna bir buna. Şuna şu köşe yukarıya alalım. Aha bize geliyor. Yolla. Baba Kral. Baba Kral. Vallahi shift falan var. Ama Baba Kral gibi oynuyorum. Beckham. Beckham. Eren yine Eray'ı arıyor. Ya hayır ya. Ya. Ne? Ne gidiyorlar? <laughs> Toplamalar haftadan ne geliyor? E bu temel kılınç ama şimdi. Bende var. Alet top arkadaşlar. Dediğim gibi yine saat altıda yine yeni bir video daha atacağım kanala. O videoda da Roblox nasıl açıp girip oynayabileceğinizi göstereceğim. Bakın ben gördüğünüz gibi şu an oynuyorum. Hatta bakın video çekiyorum şu an Roblox'ta. Uçak topu oynuyorum. Takımlı mı seçtiniz ya? Öf. Ama kim anlar ki? Takımlı sıkıcı, takımlı bu. Bunlar ne? Yeni şeyler. Bana gelmeyecek ki bu uçak. Ya dokunamadım ya. Kafayı yiyeceğim. Allah'ım sabır ver. Bir de on dakika diyor. Her beş dakikada ödül alıyor. Mesut olur ismi. Türk olmak zorunda değil ama Türk ismi, Türk var bu oyunda. Türk yok gibi oyunda. Arkadan gelen sesler için özür dilerim. Kardeşim ödev yapıyor. Hafta sonu Çiğdem Hoca bize ödev vermedi. Çok güzel oldu bu. İyi ki de vermedi. Eğer buradan o videomu görüyorsa Shorts'ta yorumumu çok teşekkür ediyorum. Tüm hafta sonu hatta kitap okuduk, videoyu izledik, dolandık, hopladık, zıpladık. Çok teşekkür ediyorum hafta sonu ödev vermediği için. O videoyu da on, ona özel bir videoda planlayacağım. Planımda var çünkü. Aklımda var güzel bir video özel. Yani aklımda, aklımda olsun bu. Güzel bir video planlıyorum onun için. Messi Ay kafayı yedim ya. Bu, bunu şey dememiştim. Lan lan sadece şarkı sadece iki kafayı yiyeceğim ya. Ben sadece iki yapayım. Arkadaşlar şunlar oluyor. Ondan saydım kızım. Bir daha bu neymiş? Kardeş bıçağı, kardeş baltası. Bu neymiş? Hı. Ee, Shift açıkmış bir shift açalım yine. Shift daha iyi oynayalım. Bu neymiş? Kaybettik. Bu ben bu. Görev süresi ne oğlum? yirmi altı F P S altı yirmi dört yüz yetmiş sekiz neredeyse yirmi beş F P S çıktık. Sport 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 sport. Yani çok en sevdiğim spor. Nasıl? Bunlar mı? Hop eyvallah. Heh. Bana bir şeyler oluyor. <laughs> Aa, kapat ya. Kapat kapat. Ha. Ay şunu tekrar at. Nefesimi tuttum, bekliyorum vallahi sesim o yüzden öyle. Aa, bunu öldürdüm onu. Ne işime yarayacak o benim şimdi? Şurada bir şey vardı. Ücretsiz hediyelerden. Şunu bir alayım ben. Ne var şurada? Aa. Gel.
Burada e, bir oyundan çıkalım. Bir skin yapalım. Yüzden oyundan çıkacağım. Bir karakter tasarlayacağım da bu yandaki şeyi açmayı deniyorum. Bir çıkalım şuradan bir. Ayrı. Oyundan çıktım ve yeni fark ediyorum. Bayağı sürümümüz uzamış arkadaşlar. on dakikayı geçmişiz. Herkese görüşürüz. İyi hafta sonları. Bay bay.